Merhaba, biz kimiz ya da neden buradayız gibi sorular hiç aklınıza takıldı mı? Eminim takılmıştır. Bugün işte bu devasa sorulara felsefenin ve farklı inanç sistemlerinin verdiği cevapları keşfe çıkıyoruz. Gelin bu keyifli düşünce yolculuğuna hep birlikte başlayalım.
Aslına bakarsanız bu sorular yeni değil, binlerce yıldır insanlığın aklını kurcalıyor. Sadece büyük düşünürlerin değil, hepimizin zaman zaman durup kendimize sorduğu varoluşun o büyük gizemleri bunlar, değil mi? Peki yol haritamızda neler var? Önce inancın temel sorularıyla başlayacağız. Sonra teizm ve deizm gibi Tanrı inancını merkeze alan görüşlere bakacağız. Ardından tam zıttı bir yöne, materyalizm ve ateizme geçeceğiz. Sonrasındaysa pozitivizm ve agnostisizmle acaba bilebilir miyiz sorusunu sorup sekülerizmle konuyu toplumsal boyuta taşıyacağız.
Hadi başlayalım. İlk durağımız tüm bu felsefi sistemlerin çıkış noktası olan o ortak arayış, inancın büyük soruları. Bakalım bu arayış bizi nerelere götürecek?
Ve karşımıza çıkan ilk ve belki de en yaygın yaklaşım teizm. Yani bir tanrıya inanma fikri. Zaten bugün bildiğimiz pek çok büyük dünya dininin de temelini işte bu görüş oluşturuyor. Teizme göre Tanrı, evreni bir kere yaratıp kenara çekilen bir güç değil. Aksine bilinçli, irade sahibi, her şeyi bilen ve evrenle sürekli etkileşim halinde olan aktif bir varlık. Yani bu sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda devam eden bir ilişki demek. Teizm dediğimizde de kendi içinde önemli bir ayrım var. Bir tarafta her şeyi yaratan tek ve mutlak bir tanrıya inanan monoteizm, diğer tarafta ise her birinin farklı görevleri ve özellikleri olan birden fazla tanrının varlığını kabul eden politeizm.
İslam perspektifi ise bu tek tanrı inancını, yani monoteizmi tevhid ilkesiyle inancın tam merkezine yerleştiriyor. Tevhid, Allah'ın mutlak birliği demek, onun tek ve benzersiz olduğu, hiçbir ortağının veya benzerinin olmadığı anlamına geliyor. Bu İslam inancının adeta temel direği.
Peki ya bir yaratıcı varsa ama olaylara hiç karışmıyorsa? İşte bu fikir bizi deizme getiriyor. Oldukça farklı bir bakış açısı. Deizm, evreni başlatan bir yaratıcıyı kabul ediyor evet ama bu yaratıcının sonradan işleyişe müdahale etmediğini savunuyor. Deistler için inancın kaynağı vahiyler ya da kutsal metinler değil, tamamen insan aklı ve doğanın gözlemlenmesi. E haliyle mucize, peygamberlik gibi kavramlara da bu sistemde yer yok. Deizmi anlamının en popüler yollarından biri saatçi benzetmesidir. Şöyle düşünün, Tanrı evreni mükemmel bir saat gibi kurup çalıştırmış ve sonra onu kendi doğal yasalarıyla tıkır tıkır işlemesi için bırakmış.
İşte deizmin bu mesafeli yaratıcı fikrinin tam karşısında İslam'ın her an aktif olan Tanrı anlayışı var. Kur'an'daki bu ayet yani, ektiğiniz tohumu siz mi bitiriyorsunuz yoksa biz miyiz sorusu, Tanrı'nın sadece bir başlatıcı olmadığını, her an, her saniye yaratmaya ve oldurmaya devam ettiğini vurguluyor.
Şimdi de yelpazenin tam öbür ucuna, bir yaratıcının varlığını tamamen reddeden görüşlere doğru bir yolculuk yapalım. Burada bizi materyalizm ve onun doğal bir sonucu olan ateizm karşılıyor.
Materyalizmin temel iddiası aslında çok net. Var olan tek gerçeklik maddedir. Eğer bir şeyi beş duyu organınla algılayamıyor, ölçüp biçemiyorsan o şey yoktur. Bu kadar basit. E bu düşünce de doğal olarak Tanrı, ruh, melekler veya ahiret gibi fizik ötesi bütün kavramları reddediyor ve bu da onu özünde ateist bir görüş haline getiriyor. Materyalizmin bu sadece madde vardır görüşüne karşı İslam, gayb kavramını öne sürüyor. Gayb, yani duyu organlarımızda algılayamadığımız, görünmeyen alem. Bu bakış açısına göre gerçeklik bizim gördüklerimizden, ölçtüklerimizden çok daha fazlası. Ve iman tam da bu görünmeyene inanmayı gerektiriyor.
Şimdiye kadar hep Tanrı var mı yok mu sorusuna odaklandık. Peki ya asıl soru bu değilse, ya asıl soru biz bunu bilebilir miyiz ki ise, işte bu soru bizi pozitivizm ve agnostisizme getiriyor.
Pozitivizmin kurucusu Auguste Comte'ye göre insan düşüncesi tarih boyunca üç aşamadan geçti. Önce her şeyi tanrılarla açıklayan teolojik bir dönem yaşadık, sonra soyut kavramlarla açıklayan metafizik bir dönem ve en sonunda sadece somut bilimsel kanıtları kabul ettiğimiz pozitif evreye ulaştık. Kısacası bu görüş, bilimin artık dinin ve felsefenin yerini aldığını söylüyor.
Agnostisizm ise en basit haliyle bilinemezcilik demek. Bir agnostiğe göre insan aklı Tanrı'nın varlığını ne kanıtlayabilir ne de çürütebilir. Bu kapasitede değiliz. Yani ne Tanrı kesinlikle var diyorlar ne de Tanrı kesinlikle yok. Ortada duruyorlar.
Agnostik duruş tam olarak bu dev soru işaretidir. Madem ki Tanrı'nın varlığı ne ispatlanabilir ne de reddedilebilir, o zaman yapılacak en akıllıca şey kesin bir yargıda bulunmaktan kaçınmaktır derler. Elbette bütün bu felsefi fikirler sadece bireylerin zihninde kalmıyor, toplumu da derinden şekillendiriyor. Şimdi de bu fikirlerin sosyal hayattaki en önemli yansımalarından biri olan sekülerizme bakalım. Sekülerizm, dinin sadece devlet yönetiminden değil, sosyal hayatın, eğitimin, hukukun, hatta bireysel düşüncenin tamamından ayrılması gerektiğini savunan bir dünya görüşü. Bu yaklaşıma göre odak noktamız öteki dünya değil, tamamen bu dünya ve onun sorunları olmalı.
Burada sıkça karıştırılan iki kavramı ayırmakta fayda var: laiklik ve sekülerizm.
Laiklik daha çok devletin dine karşı tarafsız kalması ve din ile devlet kurumlarının ayrılmasıdır. Sekülerizm ise çok daha geniş bir felsefe. Hayatın her alanından dinin çıkarılmasını hedefleyen bir dünya görüşü. Sekülerizmin bu yaklaşımının tam karşısında ise İslami dünya görüşü yer alıyor. Bu görüşe göre dünya, ahiret hayatı için geçici bir hazırlık ve imtihan yeri. Dolayısıyla din, hayattan ayrılabilecek bir parça değil, tam aksine hayatın her anına, her kararına yön veren bir pusula.
Gördüğünüz gibi, yüzyıllardır süren bu felsefi tartışmalar bugün hala içinde yaşadığımız dünyayı, toplumlarımızı ve en önemlisi kendi kişisel anlam arayışımızı şekillendirmeye devam ediyor. Peki sizin bu büyük sorulardaki pusulanız neyi gösteriyor? Üzerine düşünmeye değer.